Hepinize selam dostlar. Günaydın, tünaydın veya hayırlı akşamlar. Ne zaman, nasıl, nereden izliyorsanız her yere selam olsun. Forza Horizon 5 ve Süper Çark açma videolarımızı, serilerimize devam ediyoruz. Bugün sadece Süper Çark değil, Şans Çarkı da açacağım. Çünkü elimde yeteri kadar Süper Çark olmadı. Bu arada en son Jeep'le yapıyorduk bu işi hatırlarsanız. Jeep'i kaldırmışlar artık, farklı farklı arabalara yönelmeniz gerekiyor. İşte Porsche Cayman'dı galiba, onun modeline yönelmeniz gerekiyor. Ya da elimde gördüğünüz Pontiac aracı ama bu Forza Edition olun, buna değil normal olanına yönelmeniz gerekiyor. Bunları yapabiliyorsunuz. Onlardan çıkıyor. Birazcık daha masraflı ve maliyetli. Onu söyleyeyim. Burada ne olmuş? Hediye puanlar falan gelmiş. Ne hediye puan? İki tane de Süper Çark hediye gelmiş. Güzel. Bir bakayım. En son 27 tane var diye hatırlıyorum. 27'ymiş. Değişmemiş sayı. Tüh. <clears throat> Bakalım yeni neler alabileceğiz. Güzel bir ayakkabı geldi ve 200.000 geldi tabii ki de. Güzel başladık gibi. Bu arada parama bakmadım. Dur parama bakacağım. Dur. Dur geri gideceğim. Ferrari 488 GTB. Bu arada görev vardı bunun. İyi oldu bu aracın çıkması. Şimdi 15 milyon var diyelim. 200.000 çıktık ama. 14.800 diyelim biz onu. Öyle hesap edelim paramızı. <clears throat> 14.800'den ne kadar ilerletebileceğiz? Range Rover 15 olmayan arabalar çıkmaya başladı. Güzel. Ama olan güzel arabalar da çıksın, böyle pahalı pahalı satayım. Onu da istiyorum. Az önceki Ferrari neden kaçtı? Ay Porsche 356. Harikasın sen. Severim böyle eski püskü Porsche'ler. Hoşuma gidiyor. Genel olarak bütün Porsche'ler Forza Horizon 4'te de biriktirmeye meyilliydim ve hevesliydim. Jeep Gladiator diye bir şey geldi ve 250.000 aldık. Nice. Ha varmış. Tüh, ne zaman aldım bilmiyorum. Ama varmış. Böyle arabalar bol bol çıksın, para kazandırıyor. Ne işte. Yok mu şöyle bir 9-10 milyonluk, 20 milyonluk bir şeyler. O Morgan o kadar pahalı değil. Yani üzülmeyin gittiğine. Yine Morgan geldi. Holden. Ay Morgan'ı sonunda aldık arkadaş. <laughs> 3 aracın 3'ü de yokmuş. Araç sayıma bakmadım bu arada ama en son yanılmıyorsam ya 155 ya ona benzer. Lambo Sesta'nın Horizon Edition'ı var ve normal de geldi. Bunun böyle bir SS'ini patlatırım. Bunun garajda varmış muadili. <clears throat> Yukarıdaki Viper olabilirdi ya. Yok mu şöyle güzel bir araba, göremiyorum da pahalı. Çok özel. Farklı. Ay Mercedes. Mercedes harikasın sen. C63 severiz.
M4'ün karşısına koyma. Ay sonunda. İşte özelden kastım bu. Sonunda geldi ya. Pagani Huayra Forza Horizon Edition geldi. Mis gibi araba. Muhtemelen bir 2 milyonu vardır. 2-3 milyon arasında olabilir diye düşünüyorum. Yukarıda da Taycan, M4 ve Miata var. Oy, Bugatti var. Lütfen o Bugatti gelsin. Hayır, çok hızlı geçti ya. O Bugatti iyi olurdu be. Hiç Bugatti'm yok galiba şu an oyunda. M5. Forza Horizon Edition'ı güzeldi. <clears throat> Özel bir tane Ferrari gördüm sağda ama geçtik yine. Hızlı geçtik ya. Bayağı Mercedes topluyoruz biz bugün. Lanet olsun. Bu satma sistemi güzel olmuş. Eskiden böyle bir şey yoktu. O iyi para geldi. Aha, çorap var. Rengarenk bir çorap var. <laughs> En kötü ihtimalde onu <laughs> En kötü ihtimalde ona okeyim dedim ve gerçekten de öyle oldu ya. <laughs> Bu rengarenk çorabı ne yapacağım bilmiyorum ama en azından bulunsun. Başka? Oy! Koenigsegg jesko, yesko. Bunun testini yapacağım. Kesinlikle sürmek istiyorum o arabayı. <clears throat> Top speed'i gerçek hayatta 530 kilometreye ulaşıyormuş. O başta da hatırlarsanız kullandım. Ama kendi arabam değildi. Görev icabı kullanmak zorunda kalmışım. Şimdi kendi arabam oldu. Ben bunu bir teste çıkarırım yani. Uf, benekli mavi bermuda şort yani. Hep isterdim abi. <coughs> Miata geldi. Son 3 kaldı. Sağda güzel bir Ferrari mi geçti? Hızlı bir sarı. Efsanevi bir şeyler geçti galiba. Hiç böyle 10 milyonluk 9 milyonluk bir şeyler bulamadık galiba. Serbest stil peki. O Porsche de o kadar özel değil maalesef. Bakmayın siz sarıya koyduklarını. Bari 300 bin çıksaymış ya. Gözlük aldım. Bari yukarıdaki ne o? McLaren'a da benziyor. Lotus'a da benziyor. <coughs> Çıkaramadım ben o arabayı. Aa, Willys Jeep geldi. Salin S7'ye fittim ya. Olurdu be. Neyse buradan devam edelim. Burada da 50 tane kalmış. Bunların hepsini de açalım. Aklımda sanki daha fazlaymış gibi kalmıştı buradaki 50'li. Ama öyle değilmiş. <coughs> Buradan bir efsanevi çıkarsam yeter bana. Sarı sarı sarı. Ah be.
Efsanevi de çok az geliyor baksana. Kimilerinde var, kimilerinde yok. Aa, Opel var yukarıda. Burada da bir tane efsanevi var. Geliyor mu? Geliyor! Gümüş rengi deri bu. <laughs> Bugün çorap botlara falan <laughs> seviniyoruz arkadaş, bu ne ya? <coughs> Ah be, yukarıdaki GTR geleydi be. Yukarıdaki GTR geleydi ya. Megane RS olur. Bu arada yalnız yeni, ha gerçi Megane'ların ön farlar hep böyle ettim. Megane'dan geçti ya Clio'ya. <coughs> Okey. Yeni Clio 5 mi? Clio 9 mu son Clio? Artık numarasını bilmiyorum. Yoksa Clio 7 miydi? 7 idi galiba ya. İyice Clio'cu oldum arkadaş. O aşağıdaki Shelby miydi? Abi! O Shelby diyor, oyunun en pahalısı. Oyunun en pahalı arabası o. 30 milyon dolar onun değeri. 30 milyon. 30 milyon arkadaşlar. 30. Aa. Normal Wheelspin'den onu çıkarsaydım delirdim. <laughs> Yine Porsche geldi. Güzel. 30 milyon kaçtı lan. 30 milyon. Ah be, o sarıyı versene be. Bir de çıkarıyormuşuz. Önümüzdeki çarklarda şimdi. Bir tane sarı var. Ne sarısı o? Bizi görmedi. Neyse. Elias'mış abi. Lotus'muş yani. Lotus Elise diyesim vardı da Lotus'tan. Ama o öyle bir halini görmedim Elias'ın. <clears throat> Pis cahil diye yorumlar gelirdi. A45 olur. Salyan S7. Bari efsanevi korna falan gelsin ya. Bak maske var, ona da fitim yani. Ama sarıları alayım arada. <clears throat> Ferrari var. O Ferrari'nin değeri en az 5 milyon. 250 Testarossa. Ama tahminimce o Ferrari de çok pahalıdır. 5'ten çok daha fazladır. Bu araç bende vardı sanki, yokmuş. Drift özel araçlar. Ya gel işte Chiron, gel be. Gel ya, orada duruyorsun işte ya. Of. Bugün yüzüm gülmüyor. Bugün kötü başladık. Destansı bir korna. Sağ ol ya, Allah razı olsun.
Ah, o araba neydi? O gelseydi çok merak ettim. Bugatti miydi? <clears throat> Mercedes'in miydi yoksa? Ama 6 milyonla 8 milyon arasındaydı o aracın fiyatı. Oy, bu ne böyle be? AMG Hummer Coupe 1987. Sen ne güzel bir şeysin öyle. Bak buna sevindim. Bari para gelsin. 20.000. <clears throat> Efsanevi hiç yok galiba. Göremedim çünkü. Gran Turismo S'im vardı galiba bende. Geçen bulmuştum ama Forza Edition var sanırsam. Normal yok. Hiç efsanevi yok burada da bak. Burada var mı? Burada da yok efsanevi. Neden bazıları da olmuyor? Of, Audi alırdım ya. Audi her gün alırdım ben be. Burada efsanevi var. Ve gelecek gibi yaklaştık. Aa! Agera RS. 2 milyon, 2,5 milyon falan. Bir tane efsanevi çıkarayım şuradan artık lütfen ya. Gelmeyecek bu sefer. Yes! Aa, bir tane efsanevi çıkarayım artık dedim ve gelmeyecek gibi gözüktü, geldi. Oh tamam, rahatım. Biraz olsun rahatladım. Bu sefer ama eski bölümlerdeki gibi şanslı değilim. Onu fark ettim. RS6 eski kasa. Maske var. Birden fazla efsane var bu arada. O sayede de gördüğünüz gibi sonunda kornamızı aldık. Hello'nun korna sesiymiş. Hello'nun müziğinin kornası yani. Başka, başka, başka. Var ama bu bende. Satarım. 250 bin, Allah bereket versin. Daha önceki bölümlerde çıkarmıştık çünkü. Ah be, çık işte o efsane. Çık, aşağıda kaldın. Nadir kahverengi baldır çorabı. Peki abi. Son 8 tane kaldı. Bitiyor artık. En azından klasik. Böyle avutayım kendimi. Abi 3 tane efsane, üçlü de yan yana mı olur ya? Üçü de yan yana mı olur arkadaşım be?
Firebird. Bu bende var. Satarım. 250 bin. Allah bereket versin. Durduk yere 500k kazandık iki araçtan. Ya gelsin işte o Bugatti. Gelsin ya. Oha, TVR'ın yeni modeli bu. 2018 diyor. Değişik bir şey. TVR bu arada lisanslarını alabiliyor mu ya? Genelde çarpışma testlerinden öteye gidemeyen markadır. <clears throat> Ya. Sat abicim. Son bir kaldı bundan sonra ve bitiyor. Sat bunu da. Son. Bütün wheel spinlerim bitti. Yetenek puanlarım da bitti. Hoy! <laughs> Vurduk, gol oldu sonunda. Vurduk, gol oldu. Şimdi abi. Kısaca bakalım. 21 milyon civarında varmış. Yani biz 6 milyon kazandık diyelim. 14.800'den 20.800'e gittik. 6 milyon dolar tertemiz. 6 milyon 100 bin. Küsuratı da sayarsak kazandığımız para. <clears throat> Hızlıca bunu bulduk. 100 binmiş. Bu ikisini çıkardık. 2.8 milyon. 1 milyon. Daha öncekilerde de bunu çıkardım. Yani Koenigsegg'leri iyi çıkarıyoruz. Sesto'nun normal olanını çıkardım ben. Forza Edition. Bunu çıkardık galiba. 2,5 milyonmuş bu da. Yine iyi. Yine iyi. Bayağı az fark varmış arada. Bir de şu aracı çıkardık. 2015 mi bu? Aynen. 133 bin. GTR Nismo Edition neredesin? Ha, burada. 1.1 milyon. İyi, nereden baksan bir 10 milyon dolar civarında bir değerde bir araçta çıkarmışız. 10 milyon fazla mı abartı olur? Bir 6-7 milyonu geçtik ama. 8-9 milyonları varmışızdır 10 olmasa da. Bu Porsche'de 240 binmiş. 37 binlik Megane RS. <laughs> Yine ucuz lan Megane RS. <laughs> Her türlü ucuz araba. Heh, Griffith 105 binmiş TVR'larda. Geçenlerde aklımda bir video fikri vardı. Geçen dediğim üzerine bayağı vakit geçti. Onu bir türlü yapamadım yani. Onu yapmış olmam gerekiyordu çoktan. Hala yapamadım. Ve vakit kaybettikçe videoyu çekme zorluğu da artıyor. Öyle bir sıkıntı da var. Nasıl bir vites aralığın var senin arkadaşım? Bir iki vitesten <laughs> 8, 9, 10 viteslere gidiyoruz.
10 vites de vardır bunda eminim. Stok haliyle çok rahat 450'yi gördü bile şu an. Gerçi bu tarz araçlarda çok fazla modifiye seçeneği olmuyor genelde. Sadece bir iki ekstra oynama yapabiliyorsun, o kadar. Çünkü zaten olabildiğince hızlı ve maksimum modifiyeli oluyor. 10. vites yokmuş bu arada. Yokuş aşağı 465'i görür diyorum ben. Ne oluyor lan, bu kim? Çok sağ sol yaptım. Son yokuş aşağısından bahsediyorum tabi de. Sonlara doğru bir aşağı inişimiz var ama. Şurayı iyi kurtarmam lazım. Gerçi çok sert değilmiş viraj. Burasından bahsediyordum da ya, çarptım. 456 kilometreye çıkıyor şu haliyle bile. <laughs> Bu ne lan? Monitör bağlamışlar oraya direksiyonu, sen ciddi misin? Gerçekten tasarım bu mu ya? Abi bana biraz garip geldi ya. 70'e kadar gidiyor bak. Çok pati atıyor ama ya. Drag için kesinlikle ideal bir araba değil. Bir anda peki 4 vites arttırsam hızlıca. Pati attırmadan sallıyorum. <laughs> 6'yı almadan sakinleşmiyor. Hızlanmaya bak yalnız ya. Evet, burada artık bu bölümü de sonlandırıyorum dostlar. Yine <clears throat> kumarlarımız <laughs> devam edecek. Yine kutuları açmaya, wheel spin'leri döndürmeye ve daha fazla araç kazanmaya devam edeceğiz parayla beraber. Jesko'nun da ayrıca bir testi falan olur mu veya karşılaştırması, ona da göz atıyor olacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki buna benzer çark videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenin. Bay bay.